Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. 5 ay olmuş video çekmeyeli. Peki bu 5 ay içinde... Ay dur, <laughs> evim bokul. Öğrenci evi olmak çok kötü bir şey. Hiç görünmüyor kanka, görmediniz şu an. Evet. 5 aydır video çekmiyormuşum. Neden çekmediğimi biliyorum ben. Siz bilmiyorsunuz. Video içeriği ben neredeydim? Parantez içinde sizden cevap geliyor. Bize ne? Ama bu benim kendi hayat tarzım. <laughs> Hayat tarzımla alakası. Benim kendi tercihim. Açıklama yapma. Hep böyle açıklama yapma gereğinde hissettiğim için kendimi her konuda. Gereksiz yere boş boş. Öyle paylaşmayı seviyorum ya. Hani bazı arkadaşlar da ben hani ne durumda olduğumu, ne seviyede olduğumu merak ediyorlar. Yani onları zaten paylaşıyorum sosyal medya hesabımda. Paylaşıyordum. Artık paylaşamıyorum. Evet. <laughs> Yaklaşık Kasım, Ocak, Şubat, Mart. Bugün bir 5 ay önce. <laughs> Salak söyledin ya zaten. 5 ay önce sinden öncesine geleceğim. Zaten bir kayıp yaşadığımı tekrar söylemiştim ben. O kaybın ardından ben üniversite kazandım. <laughs> Bravo gerizekalı. Kazanmasaydın keşke. Kazandık, bir şeyler oldu falan filan. Gidemedim üniversiteye. Hırslandım. Dedim ben gideceğim bu üniversiteye. Tamam dediler. Memleketime geri döndüm. İzmir'deydim ya. Nazilli'ye geri döndüm arkadaşlar. Evet. Yer adresi de verdim gerizekalı. Ev adresi de ver. Tamam olsun. Neyse. Ya Nazilli'deyim. Yani çok da gocunacağım ya da çekineceğim bir konu değil bu. Ondan sonra zaten gören görüyordur. Yani YouTube kanalı açık bir platform sonuçta. Elbet izleyen gören vardır. Ya da çarşıda, orada burada. Neyse. Konuya gelecek olursam. Dershane ortamı yani Nazilli'nin küçük bir yer olduğundan kaynaklı ve hani pek güvenilir bir ortam ve kabul edilebilen bir ülke, <laughs> şehir, ilçe, il hepsi olmadığı için burası zaten buradan kaçış sebebim de buydu İzmir'e. Birçok şeyi başardığım şehir İzmir benim, biliyorsunuz. Dershanem var. Dershanemde belli başlı kişiler haricinde beni bilen yok. Ama virgül, Türkçe bilgim yükleniyor. Noktalı virgül de olabilir. Açıklama yapacağım için şimdi. Küçük harfler başlıyorum.
Bildiğini düşündüğüm insanlar var. Lar yalnız. Kişiler elbette var ama onlar da büyük ihtimalle benim açılmamı bekliyor. Salağa yatmamı bekliyor. Yani salağa yatmamı bekliyor nasıl? Salağa yatıyor da olabilirler. Bilemem. Şüpheli. Onların hepsi bak gıcır gucur bak. Üniversite sınavından sonra açılacağız inşallah böyle. <laughs> Ne olur kabul edilir, edilmez. Nasipte ne varsa o. Afiyet olsun. Bu kadar diyelim. 3 dakikada neden 5 aydır video atmadım anlattım. Gerçekten bravo. Dershanemden dolayı ve bazı hani çünkü dershanenin en büyük öğrencisi benim. Hatta bir öğretmenle aynı yaştayım. Bu olabilecek bir ihtimal. Bunu şey yapmıyorum da hani dersin en büyük öğrencisi ben olduğum için bana karşı bir saygıları var. Yaştan dolayı herhalde. Ama bazıları benden çok daha büyük görünüyor. O da boydan <laughs> dolayı büyük ihtimalle. Öyle. Bir tane dizi var. Ben aşık oldum diye bağırıyor. Ben de öyle bir seviyeye gelmiştim. Kasım, Aralık ayı ve Ocak ayında büyük bir depresiflik geçirdim. Aşktan alacak ya diye ben elimi terse çarparım. Aşkla alakalı tek problemim yok elbette. Uzun süre sonra ilk kez böyle hissettiğim için. Sonra kayıplarla yüzleşmedir, odur budur falan bir şeyler üst üste geldi. Baş edemedim, uğraşamadım. Kaçış yolu olarak düşünülebilir elbette bunu çünkü mantıklı bir şey. Açıklama olarak. Farklı deneyimler, düşünceler oldu elbette. Açtık mı? Açtık çok şükür. Onun haricinde gelmiyor aklıma bir şey. Üniversiteye gitme düşüncesindeyim inşallah. Başarabilirsem. Bu videoda bugün atma tercihinde bulundum. Bugün 1 Mart. Birçok şeyin başlangıcı bugün oldu. Ve bir sayısıyla oldu. Şöyle ki açıklama yapmak istedim yine. <laughs> Ayın birinde benim dedem ne oluyor lan? Ayın birinde benim dedem vefat etmişti Ağustos'ta. Oradan bir şey var. Ayın birinde yine <laughs> geçtiğimiz zaman diliminde bir arkadaşla tanışmıştım. Hoşlaştığım arkadaşla. Öyle. Ondan sonra bugün de ayın yine biri. Yine bir şeyler oldu, onu söyleyemiyorum maalesef. <laughs> Yasaklandık. Onu söyleyemiyorum çünkü. Yine bir şey oldu. İnşallah Artık ayın birinde böyle kötü şeyler yaşamam. Yani bu ayın birinde kötü bir şey yaşamam çok şükür de. Bu ay güzel geçer. Doğum günüm var çünkü ayın sonunda. İnşallah güzel geçer diye umut ediyorum. Şimdilik böyle küçük video, hani geliş geldin yine bizi sıktın, Allah senin yapacağını gibi bir yorum yapmanızı istemem. Yaparsınız yapın, ne yapayım yani. İstemeyen izlemez yani, ne yapayım ben zorla kimseyi tutmuyorum. Video içerikleri gelecek ama artık yani translıkla ilgili ne video çekeyim kardeşim. Çoğu videoyu çekmişim zaten. Tekrarlı tekrar çekebilirim. İstediğiniz hani varsa. Ne oldu? Ondan sonra çekerim ama daha çok vlog tarzını düşünüyorum. Ya da bir günlük aktivite, ev temizliği. Çünkü ben artık buradaki evde kendi başıma yaşadığım için kendi kendime eğlence, kendi kendime aktivite, bir günüm nasıl geçiyor tarzında bir <laughs> boğuldum kendi esprime. Çarpıldım. Videolar çekmeyi düşünüyorum. Varsa istediğiniz içerik, düşünceler açığız her türlü. Onun haricinde hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Allah oruç tutan, niyetlerini herkesin niyetini, orucunu kabul etsin. Ben tutamıyorum. Ay başım geldi dermiş. Öyle bir şey yok tabii ki de. İnanan olur bir de. Arkadaşlarım arasında espridir bana karşı. Bu da inandığım arkadaşlardan kaynaklı bir cümle. Bu kadar. Neden tutamıyorum? Yine bir açıklama gereği. Sigara çok zorluyor beni ya. Bir de gece kalksam ben ne yiyeceğim? Önceden hani oruç tuttum bir şekilde ayarlıyordum da. Çünkü evde malzeme vardı. Öğrenci evi olduğu için burada pek bir şey yok. 2 günde bir makarnayı tercih ediyorum. Sebze olarak sadece rokayı tercih ediyorum. Çünkü salata yapacak başka malzemem yok. Allah'tan anam zamanında bana roka almış. Onu koyuyorum hala. Nefesim yetmedi. Böyle. Şimdilik bu kadar çekeceğim. Devamında evet güzel şeyler çekmeye çalışacağım. Eğlenceli şeyler çekmeye çalışacağım. Farklı içerikli, düşünceli bu sayfa için, yani kendi sayfam için söyleyeyim. Sonra beni darlıyorlar. Öyle öyle biz öyle öyle yapıyorlar. O yüzden hiç uğraşamam. Bakacağız, göreceğiz. Her türlü düşünceye de açığım. Şu 1000K 1000 aboneye ulaşma çabasındayım şu an. Daha çok. Çünkü çok yani kaç senelik sayfa lan bu. Artık olsun gari. Var olan siyasetle ilgili hiçbir düşüncemi söylemek istemiyorum şimdi. Ters kelepçeyle içeri girmek hiç istemiyorum, böyle bir şey. Gerek yok. Bu kadar. Umarım beni gördüğünüzde sevinmişsinizdir. Ben size video çekmeyi seviyorum ve özlemişim. O zaman kendinize iyi bakın.
Ne sinir bozucu bir şey. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Video benim abone olmayı onu biliyorsunuz yani kaç senedir beni izliyorsunuz. Bu kadar. Bye. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.